Bu genç bir kıza yaklaşmaya çalışıyordu. Ona "Bu sandalyede biri oturuyor mu?" diye sordu. Kız hemen sandalyeye su döktü. Ama genç zaten ona aşık olmuştu. Tereddüt etmeden ıslak sandalyeye oturdu. O sırada garson geldi ve "Burada ne oldu?" diye sordu. Charlie gülümseyerek "Üzgünüm dostum, yanlışlıkla sandalyeyi ıslattım" dedi ve bir fincan kahve istedi. Anya kahkahalarını tutamadı, numarasını bir peçeteye yazıp ona verdi. Charlie büyük bir mutluluk hissetti ve kızın kolayca ona aşık olacağını düşündü. Ama sevinci bir anda kayboldu çünkü Anya tekerlekli sandalyesiyle ilerleyip "Yarın beraber kahve içelim" dedi. Charlie hemen kabul etti. Fakat kız gider gitmez numarayı yere attı. Çünkü engelli bir kızla çıkmak istemiyordu. Birkaç hafta sonra Charlie bir milyarder iş adamının evinde şoför olarak işe girdi. Müdür ona "Görevin kızımı her gün tedavi için hastaneye götürmek" dedi. Ama Charlie kızı gördüğünde şok oldu. O, daha önce reddettiği engelli kızdı. Anya hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Onu tanımıyormuş gibi konuştu. Charlie suçluluk hissetti ve yolda sohbet açmaya çalışarak "Sana neredeyse telefon açacaktım, inan bana" dedi. Fakat Anya hemen sözünü kesti. "O zaten benim numaram değildi. Sana bir restoranın numarasını verdim. Hep senin gibilerine öyle yaparım. Çünkü kimse aramıyor, beklemekten bıktım." Charlie çok utandı. Hastaneye vardıklarında aceleyle tekerlekli sandalyeyi çıkardı ama Anya onun yardımını reddetti. Tedaviden sonra çıkışta Charlie ona bir dondurma aldı. Ancak dondurma kıyafetine döküldü. Charlie panikle özür dilerken Anya utangaç bir şekilde gülümsedi. Çünkü kimse ona böyle özen göstermemişti. Eve döndüklerinde babası sanki kızının onlarca şoförü kovmuş olması gibi Charlie'yi de azarlamaya hazırlanıyordu. Ama bu sefer şaşırdı. Çünkü Anya ilk kez şoförünü yanında tutmayı kabul etmişti. Birkaç gün sonra babası Anya için zengin bir emlakçının oğluyla tanışma ayarladı. Ama Anya ondan hiç hoşlanmadı. Konuşmak bile istemiyordu. Tam o sırada tedavi saati geldi fakat babası onu durdurdu. Evlilik konusunu ciddi düşün. Anya birkaç saniye sessiz kaldı. Sonra aniden o yabancı gençle evlenmeyi kabul etti. Charlie şok oldu. Arabada ona "Neden o başarısız adamla evleneceksin?" diye sordu. Anya soğukkanlılıkla "Sana ne? Bu benim hayatım, istediğimi yaparım" dedi. Devamını öğrenmek için sonraki bölümü bekleyin.